20-39 Ben Abdülmuttalibin oğlu Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Elp Kalpteniman. Ben Abdülmuttalibin oğlu Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Ben Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Allahu Teala insanları yarattı ve beni onların en hayırlıları arasında kıldı. Sonra onları iki fırkaya ayırdı ve beni en hayırlısında bulundurdu. Bu en hayırlı fırkayı kabilelere ayırdı ve beni içlerinde en hayırlısında bulundurdu. Bu kabileyi de ev ev ayırdı ve beni aile olarak en hayırlı aileden dünyaya getirdi. En hayırlı ailedenim ve şahıs olarak da insanların en hayırlısıyım. Tirmizi, dikkat ediniz. Ben Allah'ın Habibiyim, bunu övünmek için söylemiyorum. Kıyamet gününde Livay Hamd benim elimde olacaktır, bunu övünmek için söylemiyorum. O gün ilk şefaat eden şefaati ilk kabul edilen ben olacağım, bunu övünmek için söylemiyorum. Cennet kapılarının halkalarını ilk defa çalan ben olacağım. Allahu Teala bana cenneti açacak ve beraberimde müminlerin fakirleri olduğu halde beni cennete sokacaktır. Övünmek için söylemiyorum. Geçmişlerin ve geleceklerin en değerlisiyim, bunu övünmek için söylemiyorum. Tirmizi, toprağa yarılarak kabirden ilk kalkan ben olacağım. Üzerime cennet elbiselerinden bir elbise giydirilecek ve sonra arşın sağında duracağım. İnsanlardan o makamda duran benden başka kimse bulunmayacaktır. Tirmizi, Allahümme salli le seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve le Ali Muhammed. Kalpteniman Yusuf Kutan. Top.